Evet, selamlar sevgili dostlar. dt7 Pro Max şu anda benim elimde. Bunu arkadaşlar, bazı arkadaşlar geçen haftaki videolarıma yorum atmışlar. Herkes bunu getirdi, sen neden hala videosunu çekmedin falan filan diye. Ben ürünü kullanmadan video çekmem sevgili dostlar. Ürünü kullanırım. İyi ise ondan sonra video çekerim. Yani DT7 Max iyi, onun bir üst modeli iyi olacak diye bir kaide yok. Biliyorsunuz ki iPhone 4S'ten sonra iPhone 5 çıktı ama hiç de iyi bir model değildi. Ürünü kullanmadan video çekmek benim karakterimde yok. Çünkü ben her şeyi size net bir şekilde aktarmam gerekiyor. Şimdi artık kullanım testim bitti. Yaklaşık bir ay kullanıyorum. Ondan sonra video çekiyorum. Video çekme zamanı geldi. Kutusunu açacağız. Bir telefona bağlayacağız. Zaten aşağı yukarı DT7 Max ile aynı olduğu için çok uzatmadan size detaylı bir şekilde göstereceğim ve farklarını anlatacağım. Daha sonra gerekirse bir karşılaştırma videosu çekeriz. Şimdi geçelim videomuza. Başlayalım. Evet arkadaşlar, iki rengi var. Siyah ve gümüş gri rengi var. Aslında bu saatin şeyini ben size anlatayım. Normalde bu DT7 Max ilk çıktığı zaman, Çin'de ilk çıktığı zaman Şubat ayı galiba. Ya Mart ya Şubat ayında çıktığı zaman bu DT7 Pro Max'le aynıydı. Yani kasası parlaktı. Sadece o Çin versiyonu, yani içinde İngilizce, Çince ve Korece mi ne vardı öyle, yani 3 tane dil vardı. Türkçe dil desteği yoktu. Daha sonra DT7 Max çıktı. Bu da global versiyonu. İşte kasasını matlaştırdılar. Bütün dilleri içine koydular. Aslında dediğim gibi aşağı yukarı her şey aynı. Şimdi şöyle, bu hangi rengi? Bu gümüş gri rengi. Şunu şöyle bir açalım. Evet, bunu da şöyle bir açalım. Görüyorsunuz kutu aynı zaten. Yeşil beyazdı şeyin kutusu. Kutusundan şarj aleti ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu siyahı, bu grisi bu arada. Şarj aleti aynı yine. Manyetik şarj aleti. Kullanım kılavuzunda ekstra bir şey yapmışlar mı bakalım. Ekstra bir şey var mı? Yok. Tamam, bunları atıyorum. Bunu da atıyorum. Kutuları bir kenara attık. Şarj aletimizi aldık. Power bank'imizi koyduk. Telefonumuz burada. Şimdi hemen şunu bir açalım. Ve detaylıca bakalım arkadaşlar. Şu siyahının şöyle jelatini çıkarıyorum. Gümüşün jelatini çıkarıyorum. Koyuyoruz. Yine şarjdayken bu şekilde. Şöyle görün. Bunu da koyalım. Yine bu da aynı şekilde. Şarjları var. Şimdi şunu da kenara koyduk. Saatin hemen incelemesine bakalım. Saatin kasası parlak görüyorsunuz. Yine şurada hoparlörümüz var. Burada mikrofonumuz var. Burada bir tuş var. Burada rol tuşu var. Kadranlar, kordonlar yine değişiyor. 45 milim kasa bu arada, bilginiz olsun. 45 milim, 44, 45 milim kordonlar olur. Evet, biraz daha sıkılaştırmışlar ama onu söyleyeyim. Ondan sonra buna bakalım. Bu da yine aynı şekilde parlak nikelaj kasa. Şöyle. Arkası aynı zaten.
Evet, gördüğünüz gibi. Saat bu şekilde. İçinde kadran sayısı fazla bunun. 1, ikinci bu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 tane kadran var. Tıklayalım. Kadran kitleme özelliği var bu arada. Yani bu istediğiniz kadranı buraya kilitleyebiliyorsunuz. Bu Custom Watch Face dediği uygulamadan attığınız görsel kadran buraya bunun yerine geliyormuş. 20 tane kadran var. Bakın burada 19'da yazıyor. Daha rahat göründüğü onu da çıkardım. İstediğiniz kadranı kilitleyebiliyorsunuz. Ondan sonra oynamıyor. Mesela şunu kilitleyelim. Nerede o? Pardon, kilitleyemedim. Uzun basıyoruz. Lock the dial diyor. Şu anda kadranı kilitledim. Bu kadran da sabit kaldı artık. Menü aynı şekilde. 11 tane menü stili var. Bu ikinci. Görüyoruz. Türkçe desteği var bu arada. Türkçe açacağım şimdi, hemen Türkçe yapacağım. Evet. 11 tane menü stili var. Şöyle gelelim ve Türkçe'ye girelim hemen. Turkish, Turkish, Portugi, Latin, Romano. Türkçe yaptık. Geri geldik. Seni versinler ellere. Evet. Telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Bildirimleri alıyorsunuz. 20 kişiye kadar rehber ekleyebiliyorsunuz. Arama kaydını görebiliyorsunuz. Fitness verilerini buradan takip edebiliyorsunuz. Çoklu spor modu var. Yürüyüş, koşu, binicilik, ip atlama, badminton, basketbol, futbol, kapalı koşu, yoga, ücretsiz eğitim ve eliptik makine var. İkinci tuşta bunları kısa yoldan görmenizi sağlıyor. Kalp atış nabız sensörü mevcut. EKG kaydını buradan tutabiliyorsunuz. Tansiyon ölçümünü yapabiliyorsunuz. Kandaki oksijeni ölçüyor. NFC var. NFC birkaç işe yarıyor. Onunla alakalı ayrı bir video çekeceğim bu arada. WeChat dediği WeChat bildirimlerini buraya atıyor. Alipay, müzik kontrolü. Alipay yine ödemeyle alakalı ama bizim Türkiye'de yok bu. Uyku takibini yapabiliyorsunuz. Çok iyi değil. Kronometre, Hava durumu. QR kodlarınızı buraya atabiliyorsunuz. GPS, yaptığınız aktiviteyi nereden nereye yaptınız, ne kadar kilometre, ne kadar kalori yaktınız, ne kadar zamanda yaptınız onu görebiliyorsunuz. Saatin tarihini ve saatini ekstra telefon harici buradan değiştirebiliyorsunuz. Sesli asistanı kullanabiliyorsunuz. Sesli asistan kullanımıyla alakalı ayrı bir video çekeceğim. Alarm ekleyebiliyorsunuz saate. El feneri, yine el feneri var. Hesap makinesi var. Telefonumu bul, meteoroloji var, nefes eğitimi var, masaj aleti var, asistan var. Menü stillerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine 11 tane menü stili var ve ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda dil seçeneği, saat yüzü değiştirme, kilidi açıp onu halledebiliyorsunuz bu arada, haberiniz olsun. Parlak ekran ve ekran görüntüsü demiş. Ekran açılma süresi 5 saniye, yani bileği kaldırdığınızda. Ondan sonra o parlak ekran görüntüsü ne ya? Onu bir dursun bakalım o. Öyle dursun. Güç tasarruf modunda açık veya kapalı kullanabiliyorsunuz. Şifre koyabiliyorsunuz ve buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Şimdi bileğimize takalım bir. Şöyle. Sonra kadran atacağız. Uygulamaya bağlayacağız. Onları da göstereceğim size. Evet. Şimdi bileği kaldırdığımızda açılmaz. Çünkü uygulamaya bağlamadık. Bilginiz olsun. Bileği uygulamaya bağlamazsanız bileğinizi döndürdüğünüzde açılmıyor sevgili dostlar. Şimdi hemen uygulama bağlantısını yapalım. Telefonumuzu aldık. Telefon burada. Yazılım güncellemesi gelmiş. Uygulamasını pardon ben size göstermek için sildim. Yani sıfırdan izleyenler için öyle sıfırdan izlediğinizi düşünüyorum. O yüzden kurulum için size destek oluyorum. VR Pro uygulamasını kullanıyor. VR Pro. Hiçbir sonuç bulunamadı diyor. Geri zekalı çünkü bu benim telefonum da o yüzden. Arkadaşım ya, Allah Allah. VR yazalım. VR Pro uygulamasını kullanıyor. VR Pro'yu yüklüyoruz. Bu DT100 Plus'ı ilk çektiğim şeyi hatırlıyorum. Çakmaların çakması. En kaliteli ürün arkadaşlar. VR Pro'yu kullanıyor falan diye efsane bir çekim yapmıştık. O videoyu izlemeyenler için şuraya bir yere o videoyu bırakayım. DT100 serisinin ilki o. Yani iPhone 3S diyebilirim onun için. <laughs> iPhone 3S'i diyebilirim bu saatlerin. Evet. Şimdi bunları kabul ediyoruz. Buraya isimsiz giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir bilgi de girebilirsiniz ama ben genelde bu tarz uygulamalara isimsiz giriş yaparım. Kaydolmak yani bir anlamı yok benim için. Bunları da isterseniz bilgilerinizi girersiniz. Boy, kilo falan filan. Bunlara izin vereceğiz. Kayan pencerelere izin verin demiş. Android'lerde bunu yapmanız gerekiyor. İznimizi verdik. Cihaza geliyoruz. Tarama koduyla bağlanıyorum ben arkadaşlar. Ekranı şöyle çekiyorsunuz ve Tanıma kodu için bazı insanlar, alışveriş yapan insanlar diyor abi telefon bağlanmıyor. Bluetooth açık mı diyorum. Ha, Bluetooth açmak mı gerekiyor diyor. Herhalde yani. Kablosuz aktarma yapacak. Nasıl yapacak başka? Evet, bunlara izin vereceğiz. SMS'e izin vereceğiz. Uygulama bildirimlerinde buradan Wear Pro'nun uygulama bildirimlerine erişmesine izin veriyoruz ve buradan bildirim almak istediğimiz uygulamaları seçiyoruz sevgili dostlar. Kadran itmeye tıklıyoruz. Kadran itmede şöyle kadran itme ilk sırada, tekrar göstereyim. Kadran itmeye tıklıyoruz. Kadranları yüklesin, mevcut kadranları. Mevcut kadranları yükledikten sonra saate nasıl istediğiniz fotoğrafı atacaksınız onu da göstereceğim. Hemen yüklensin. Biraz yavaş. İnternetten çekiyor çünkü bunu. Yüklesin, geliyorum. Evet, kadranların bazılarını yükledi. Ben kadran itmeyi, özel resminizi nasıl kadran yapacaksınız onu göstereceğim. Buna tıklıyoruz. Albümden seçiyoruz bir tane. Şöyle bir bakalım. Evet, şu ASA teknolojiyi seçiyorum. Böyle olsun. Onaya bastık ve yükseltmeyi başlat diyeceğim. İstediğiniz fotoğrafı boyutlandırıyorsunuz. Daha sonra buraya yükseltmeyi başlat diyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yükseltmeyi başlat diyorum. Ve saatin şarjı varsa, telefona yakınsa yükseltmeyi başlıyor. Dosya yükleme başarılı dedi şurada. Yükseltmeyi başlat diyoruz şimdi. Şu anda istediğim fotoğrafı kadran olarak, saate ekran görüntüsü olarak atacak. Evet, görüyorsunuz buradan buraya yüklerken şurada da yükleme işareti çıkıyor sevgili dostlar. Attıktan sonra yeniden başlıyor ve saatte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kadranımı buraya gönderdim. Onu da kilitleyelim hemen. Uzun basıyoruz. Kadranı kilitleyelim. Şu anda kadran kilitlenmiş oldu. Şimdi bir bileğime takayım. Bilek açılımını görelim. Altta bir sürü kadran var. Onlardan birini seçebilirsiniz. Çevirdiğimizde hemen açılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada Always On Display'miş az önce kapattığımız şey. Onu da öğrenmiş olduk. Şöyle ayarlardan göstereyim hemen tekrar. Bakın. Nerede o ayarlar? Heh. Ayarlar. Parlak ekran ve ekran dışı, ekran görüntüsü dediği Always On Display'i kapatmışım ben az önce. Bilginiz olsun. Bakın o geri geldi. Az önce yoktu, geri geldi şimdi bu. Burada kadranlar var. Herhangi bir kadranı da şöyle atabilirsiniz. Kadran değiştirilsin mi? Tıklıyorsunuz ve otomatik olarak yükseltmeye başlıyor. Yükseltme yaptıktan sonra o sırada biraz beklemeniz gerekiyor ve saat yeniden başlayıp kadran oraya geçmiş oluyor. Bazen yorumlarda görüyorum. İşte uygulama çok kötü, çok yavaş bilmem ne falan filan diyor da arkadaşlar yani çok fazla bir şey beklemeyin bunlardan. Apple'ın uygulaması değil bu sonuçta yani. Çinlilerin yapmış olduğu, belki kaç tane saatin aynı anda kullanmış olduğu bir uygulama bu. Tabii ki de Apple'ın saatinde milyonlarca kişi aynı anda kullanıyor uygulamasını ama bunun harcadığı para başka, bunun harcadığı para başka. Apple Türkiye'de 10 milyar, 10 bin lira fiyatı. Adam diyor ki yurt dışında 10 bin lira değil. Oğlum yurt dışında da Türkiye'de 10 bin lira edecek kadar zaten parası yani. Bu da yurt dışında Türkiye'deki kadar değil. Bu da yurt dışında ucuz. Yani o yüzden böyle şeylere bence takılmayın. Ürünün kalitesine bakın. DT serisi gerçekten en iyi seri. Biliyorsunuz yaklaşık 1,5 yıldır, 2 yıldır bu firmayla çalışıyorum ve gerçekten güzel ürünler yapıyorlar. Favori bu yani. Şu anda istediğim kadranı da attı. Şuradan başka bir kadran seçtim ben. Onu da attı. Şimdi başlayacak hemen. Ekran başladı. Ve bakın bu kadran da geldi. Mavi bir kadran attım şu anda. Onu da kilitleyelim. Kadranı kilitleyelim. Evet, şu anda onu da kilitlemiş oldum. Yandan çektiğimizde biliyorsunuz BT Call seçeneği var. Telefon görüşmesi yapabilmek için, sesli asistanı kullanabilmek için BT Call'ı açık ve Bluetooth ayarlarından bunu eşleştirmiş olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yoksa şu anda bakın eşleştirmeyi yaptım. Android cihazlarda eşleştirme yaptıktan sonra medya sesinin saatten çıkmasını istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Ve ikisini birden de kapatabilirsiniz. Veya BT Call'ı kapattığınızda zaten otomatik olarak buradaki bağlantı kopacak. Telefona bildirimler gelmeye, arama geldiğinde isim yazmaya devam edecek. BT Call açıkken arama geldiğinde isim yazmaz sevgili dostlar, bilginiz olsun. Çok akıcı, gayet güzel. Piyasadaki en iyi saatlerden bir tanesi bu sevgili dostlar. Max modelinden farklı olarak kadran kitleme, parlak kasa ve WeChat ikonu gelmiş. Parlak kasa isteyenler, kadran kitleme isteyenler bunu tercih edebilirler. Güzel. Satın almak için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'a asa.teknoloji yazarak ulaşabilirsiniz. Trendyol'da Camia Elektrik. Açıklamaya linkleri bırakıyorum. Satın almak için Trendyol'dan da bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizleri seviyorum. Önümüzdeki hafta yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.